Demek ki ey mümin kardeşlerim, Allah başta Eyyub aleyhisselam olmak üzere Kur'an'ında anlattığı bu peygamberleri cenazelerde okuyalım, Ramazan'da mukabele okuyup harçlık çıkaralım diye anlatmamış bize. Zikra lil abidin. Kulluk yapmak isteyen, ben mümin olarak yaşayıp ölmek istiyorum diyen anlasın ki Eyyub makamına bile çıksan, babanın babanınsının babası deden İbrahim aleyhisselam bile olsa, bu hayat sınanarak geçirilecek. Bu sınanmanın başında çocuklarını kaybetmek de var, aileni kaybetmek de var, malını kaybetmek de var, sıhhatini kaybetmek de var, çatlayacak bir psikolojik argüman içerisinde boğulup gitmek de var, düşman istilası da var, her şey var. Hayatı cennet zannedenlerin anlayamayacağı bir formüldür bu. Eyyub aleyhisselam bunu anladığı için artık 7 yıl, 10 yıl, 13 yıl sonra, belki de 18 yıl sonra, Rabbim şu halime bak, sen Erhamur Rahiminsin, merhamet edenlerin en merhametlisisin, benim halimi gör ya Rabbi, sadece demeyi yeterli bulan kul kıyamete kadar zikra lil abidin, ben mümin kulum diyecek herkesin örneğidir. Nuh aleyhisselam nasıl 950 sene sabır cesareti gösteremeyen baba olamaz, anne olamaz, toplum önderi olamaz dediyse bize, Eyyub aleyhisselam da hayat senin zannettiğin gibi değil, Allah'ın dilediği gibidir. Allah dilediği gibi yapar, imtihan eder. Sonra ne olur ama biz şimdi Sad suresinden Eyyub'u nasıl yorumluyor Allah onu görelim. Gerçekten biz onu sıkıntılara dayanıklı bulduk. O ne güzel bir kuldu. Yönü hep Allah'a dönüktü. O ne güzel bir kuldu. Eyyub'u niye Allah Kur'an'da zikretmişti aleyhisselam? Zikra lil abidin. Ben müminim diyenlere örnek olsun diye. Niye Allah Eyyub aleyhisselamı Kur'an'ına almış? Razı oldu, beğendi. Nasıl yorumluyor bunu Allah? Gerçekten biz onu sıkıntılara dayanıklı bulduk. Sıkıntılara. Aman Allah'ım, bu sıkıntı ne ya? 9 çocuğun ölmüş. Binlerce koyunun, ineğin helak olmuş.
Senin sofrana oturan yüzlerce misafirin sana tenezzül etmez olmuş. Hanımından başka kimsen kalmamış bu dünyada. Ve bu bir hafta değil, bir sene değil, 7 sene bile değil aslında. Asgarisini almış olduk biz ihtimallerin. 18 yıl yazıyor tarih kitaplarında. Bu sıkıntılar sürmüş, taviz yok. Nereden taviz yok? Sabırdan. İleri geri konuşmak yok. Sataşmak yok. Sabır, ha sabır, ha sabır, ha sabır, ha sabır. Ne oldu sonunda? Gerçekten biz onu sıkıntılara dayanıklı bulduk. Dayanıklı bulduk. O ne güzel bir kuldu. Yönü hep Allah'a dönüktü. Zenginken de Allah'a dönüktü. Hasta iken de Allah'a dönüktü. Sonra o nimetler tekrar ona verilince yine Allah'a dönüktü. Peki o peygamberdi. Sakın kimse böyle demesin. Zikra lil abidin. Örnektir o Allah buyuruyor. O peygamber de onun için dayandı diyenler, 3 ciğeri mi vardı onun? Böbrekleri 7 tane yedekli miydi? Antibiyotiği nefesiyle mi alıyordu? Ne özelliği var? İnsandı bizim gibi. Ona <laughs> Cebrail aleyhisselamın vahiy getirmesinden başka hiçbir farkı yoktu ki. Sabredecek. Bu peygamberdir, tabi bunun standartlarında sabır normaldir dersek eğer, o zaman Allahu Teala'nın bunu bize örnek göstermesinin anlamı olmaz. Hatta ters bir şey olur. Nauzubillah. O peygamberdi, onun için dayandı diyen, nauzubillah kıyamet günü Eyüp aleyhisselamın girdiği cennete girmeye çalışırken, orası peygamberlere mahsus, sen burada bekle denirse anlar ne demek istendiğini. Hayır. Evet peygamberdi ama bu sayılan şeyleri film yapsak, Eyüp Aleyhisselam'ın yaşadıklarını film yapsak, o filmi izlemeye cesaret edebilir mi insan? Filmi bile akşam izlense gece rüyasında insanın ödü patlar. Peygamberse, peygamberliği çapında da bizden 1000 kişinin belki katlanamayacağı kadar büyük meşakkatlere katlandı. Varken her şeyi yok oldu. 9 çocuğunu bir günde kaybetti. Sapasağlam vücudu yere düştü. Bir hanımı kaldı bu dünyada. Büyük olayları büyük düşünmemek zaten çökmüş olmanın gereğidir.
Allahu Teala'yı biz Allah olarak, Rabbul Alemin olarak değil de saygı gösterdiğimiz büyük bir isim olarak haşa görürsek, bu eksikliğin bedelini ömrümüzün sonuna kadar sıkıntı olarak da öderiz, iman zafiyeti de olarak öderiz. Neuzu billahi teala. Aziz kardeşlerim, Allah Azze ve Celle vecednâhu sabira diye Eyyub Aleyhisselam'ı övüyor. Bu demektir ki sıkıntılara karşı, belalara karşı, strese karşı insan olarak çaresini aradıktan, doktora gittikten, tedbir aldıktan sonra dinini, imanını pazarlamadan oturup sabırla bekleyen, ben de Rabbimin cennetinde rahat ederim diyen müminleri Allah Eyyub aleyhisselam ile beraber haşredecektir. Çünkü zikra lil abidin, o kul olmak isteyenlerin örneğidir. Ve kardeşlerim, büyük bir hakikat daha var. Olaylar ne kadar derinleşirse, sıkıntılarımız, belalarımız, vebamız, afetimiz, depremimiz, yangınımız, maazallah seller ne kadar büyürse, bizim de Allah'a yönelişimiz, ibadetimiz, duamız, zikrimiz, namazımız, gözyaşımız o kadar büyümelidir. Ona göre büyük, ona göre güçlü dualar yapmalıyız. Ama bu dua edebiyat değil. Çünkü Eyyub Aleyhisselam'ın milyarlarca kere zikir yaptığı belli bir şey o hastalık süresince. Çünkü dili ve kalbi hiçbir sorun yaşamamış o 7 yılda. Yani sadece dil ve kalp açısından hastalık çekmemiş. Onu da hep dua eder, ya Rabbi seni zikreden dilime bir zarar verme dermiş. Bu sebeple Eyyub Aleyhisselam sıkıntısı varken çok zikirler yaptı ama derdini anlatırken bir cümle kullandı. Messeniyeddur ve ente erhamur rahimin. Başıma bu dertler geldi. Sen erhamur rahiminsin ey Rabbim dedi. O kadar. O kadar. Evet. Bundan bize çıkan ders nedir? Bela büyüdü mü secdem çoğalır benim. Secdede durma sürem çoğalır benim. Allah değişim, Ya Rab değişim çoğalır.
Dün filanca dostumdu hasta. Bugün filanca ilave oldu. Duamı, zikrimi, sabrımı artırırım. Şeytan da ne ister? Sıkıntı arttıkça kenara çekiliş, teslimiyet, çöküş ve pasiflik çoğalsın ister. Tamamen bağışıklık sistemi gibi çöker gibi dua mantığımız çökünce de gırtlağımızdan yapışıp imanımızı alır götürür. Nauzu billahi teala. Burada aziz kardeşlerim, şimdi dünyada yaşanan sıkıntıları yaşayanlar görüyorlar ki yahu insanın başına bir bela geldi mi kimse kalmıyor etrafında. Cenazen bile yalnız gömülüyor. Evet, bu hayatın gerçeğidir. İnsanın Allah'tan başka gerçek dostu yoktur. Eyyub aleyhisselam zengin bir babanın çocuğuydu dedik. Sofra kurar, ikram edermiş insanlara. Hasta olduğu, malını kaybetmeye başladığı anlaşılınca tek tek ayaklar kapısından kesilmiş. Yalnız hanımıyla kalmış. Bu bütün insanlar için büyük bir ibrettir. Bu ne yapmalıdır? Bizi demek ki gerçek dost Allah imiş gerçeğine götürmelidir. O zaman biz belalar, sıkıntılar sayesinde kazanmaya başlarız. İnsanlara da sitem etmenin gereği yok. Bu kadardı nasibimiz der, bitiririz. Senin sofranda yemek yiyenlerin hatırını sormadıkları günler görebilirsin. Allah bıraktı mı seni, ona bakıp teselli olursun.